Bir okçu var. Bizim okçuya sıkıyordu. Aa, şurada da bir parti var da. Böyle ya, böyle oluyor var ya, çok hoşuma gidiyor ya bu şey. Bir tane vuracağım buna. Şuna da bir tane vuracağım. Priest daha ezik. Rahatım biliyor musun? Böyle, bilerek böyle yapıyorum. At Malis'i. GN'yi bozdu. Tamam. Yalnız bu okçu nasıl vuruyor öyle? İyi bak, eline baksana. Nasıl vuruyor? Priest'in ölecek birazdan. Aa, geri atma. Kürümü alıyorum. Bu da öldü. Ha, burada iki okçu var, bir saniye. Biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Tamam, bu şey fazla damage yiyor. Kritik. Kritik döndü ve öldü. Şimdi Feda'ya 75 attım. Maybe'deyim. O da öldü bak. Tursu öldü. Bu da Spike ölecek. Güle güle. Bunlar beni gördü. Bir tane sana vuruyorum. Bir tane Dreams'e vuruyorum. Kürümü aldım. Okçu ezik. Okçu çok çabuk düşer. Bilerek okçu ezik vuruyorum bu arada. At bana Malis. Lan okçun ölecek. 10K'sı yok mu ne bunun? Bak silahını takacak şimdi. 75'e attım. Atamadım. Atmadı. Okçu öldü. Priest de öldü. Şimdi 75 oldu işte. Maybe. Maybe nereden tanıdık geliyor bana ya? 800 defi bastı ya, gördün mü? Damage yemiyor. Bilerek 75 attım. O 10K'yı var ya, efsane attı.
Tam da SC bitti. Dur şuraya çarı bırakayım da şey yapayım. 1'e geçeyim. Lan bunlar şu bu DB'ydi. DB'ydi DB. Bir 75 attım. Öldü bu arada, ben kestim. Bu da DB'li Thor yedi. Spike ölecek. Bu da ölecek birazdan. KS attık ona da. O da gitti zaten. Bir loop açayım. Lan lan şurada cüce mage var. Ya yine loop bitti ya. Asas geliyor üzerime. DB at. Şu Warrior DB'de bu ölecek, tek yiyecek. Bo da ölecek bence. O da öldü. Kabustayız. Şimdi öldü. 75 ile Mage'ye gidecektim de. Bir şu çilingire gidelim. Koş diğer Mage'ye. E burada anasını satayım. Konuşuyor konuşuyor. Yani ben böyle dil anlatmayı da seven biri değilim sürekli. Burada da adamlar var. Çıkarabileceğimiz kimse var mı? Prof şurada Hak Dugong diye biri var. Galiba bunu çıkarırız. Aynen. Hakan'a gidiyorum. Hayır bu ölmez. Ölür lan. Aa! Kaç. Birden döneceğim birden. Güzel 10k. Kaç şimdi kaç. O 10k'ya atmasaydı bir şey söyleyeyim mi? Ölmüştü. İkinciden bahsediyorum bu arada. Şurada okçuya gidiyorum.
Hemen koş diğer BP'ye. Şimdi güle güle. Aa, adam var la burada. Mutant diye biri var. Mutant da öl artık, öldü. Yine çok hafif bir lag daha var. Bana DB mi attın? Yo. Şimdi öldü. Üçlü defiyi bastı ama. 75 at çık şuradan. Şuradan biri düşüyor. Kritik bastım ya, boşver. Aha. La kime vuracağımı şaşırdım. Tutamıyorum. Aha lan bir 75. Öldün. Tut şunu lan. Bende kalmadı. Buna bak. Bilerek basmıyorum. Şimdi bastım da öldü gerçi. Lan mage var şurada. En iyisi solo tarz daha iyi ya. Hani ne TS'deyim ne başka bir şeydeyim. Bir şey yapamıyoruz. Piri öl. Spike sekte. 75, 70, evet. Hemen go go go. Seri. En sevdiğim. Koş koş koş, ton attı o da. Diğer okçu nerede? Arkadaşlar bu az önceki şey değil mi? Priest. 6, 5. O da öldü. O diğer şey nereye gitti ya okçu? Kendim için söylüyorum ha bu arada. Öldün. Şimdi öl, evet. Şuradan biri gidiyor. Dur ona da gideceğim hemen. Aa, VS mi istiyor? Atalım kanka. Vur. Bilerek bir şey basmıyorum. Aldım kürümü. Çok ağır oynuyor ya bu. Burada bir mage, bir okçu, bir okçu. Buraları Karus kardeşler. Aa, gittim neye vurdum? Şey öldü bu arada. Mage var ya. Bu da öldü. Koş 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 hemen diğerine. Arkadaş AFK galiba. Bu da öldü. Hemen BP'ye. Aynen aynen vur.
Bir pot içeceğim. Ben de. Aa, BP. Lan. Ne oluyor? Dön. Oğlum ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Beynim döndü bir anda ya. Burada Human mı vardı bir tane? Aa, bu DB galiba. Bir dur, bir tane şeyime basayım. <gasps> Beyler iyi bak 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 bak. Şuradaki cüceye iyi bakın. Bak bak bak. Bak bak bak. Seni bırakmam. Kaçamazsın. Seni her yerden görürüm. Şimdi bunun bir tane şeyi var. Maporiş diye kankası var. O da tohum attı. Çabuk şuna dönmem lazım. Hiç kür almayacağım. Kritiğin bitmesine 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye. Spike vur, spike vur. Take. Kritik 72. 72 sekti de öldü. Yok, çık çık çık. Hemen dağlara taşlara vuruyorum kendimi. Bir Juize'e dönüş. Bunlar fazla ölmez. Kaç. Kalk şu SS'i. Şurada kürümü almam lazım. Bırakmıyorlar. <laughs> Bu dağ taşlar çok güzel ya. Bunları kim koymuşsa zeki bir adam. Yoksa şu an düşmüştük çoktan.